Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı geceler. Saatler bir kırk iki. Ee, Ankara çalışmalarını bitirdik. Ankara'da dokuz koşu programla karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir. Biz Allah'tan şifa isteyince şifayı kapıyoruz. Duada bir temassızlık var sanırım. Bir yerde kaçırıyoruz bir şeyleri. Evet, Ankara'da güzel, hoşuma giden e, koşular var. Azatlı Klasik Ankara favoriye getirme, milletin tuttuğu da getirme, diğerlerinden bir plase getir, her ayakta tek attırma, güzel paralara git e, gibi bir huyu var Ankara'nın. E, bakalım, hoşuma gitti koşular, beğendim. E, özellikle sizden ricam dördüncü ve beşinci koşuda beni iyi dinlemeniz. Hem benim çalışma sistemimle ilgili bilgi vereceğim, hem de hangi atı neden yazdığımdan e, ve size önerdiğim bazı atları neden önerdiğimden e, çok kısa şekilde bahsedeceğim. E, bir fikir sahibi olacaksınız. Evet, hazırsak, abone olup beğendiysek birinci koşuyla e, fikirlerimizi sunmaya başlayalım. Birinci koşu saat on dörtte start alacak. Şart dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte ko-, e, koşacak safkanlar. E, ben burada bir numara Repairman Serkan Yıldız'la size önerim, e, bir numara Repairman. E, yanına rakibi sizin kendinizin tercih etmenizi rica edeceğim. E, Golden Koza olabilir, North Iron olabilir, Bold Champ olabilir. E, benim kendi şahsi fikrim, diğer koşularda biraz arayacağım için, e, ilk altılıyı boş geçip, yani bir numara Repairman'i tek atarak, e, başlayıp yatarsa da, e, ikinci altılıya yönelmek. Eğer, e, gelirse de ilk altılıdan biraz, e, şans şekilde devam etmek. Benim, e, birinci koşudaki size önerim bir numaralı Repairman. Ya bu safkanla ilgili tek banko falan gibi kelimeler kullanmıyorum. Yani benim önerim Repairman. E, tek atar atam, atmasınız, e, tercih sizin. Evet, ikinci koşu handikap on altı dişilere ait üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre kum pistte koşulacak. iki numara Katerina, e, güç olarak, e, bu gruptan farklı. Yalnız iki bin yüz metrede soru işareti var, e, akıllarda. Yalnız ben şöyle bir teori kurdum kafamda. iki bin yüzü İstanbul'da, iki bin pardon, iki bin İstanbul'da koşmuş sentetik pistte. E, sentetik pistte koşmuş. Bir, e, birincisi iki sıfır sekiz sentetik pistte çok kötü bir derece değil. Çünkü buradaki atlar iki on bir, iki on iki yapıyorlar normal kumda iki bin, e, metreyi. E, bunun dışında bu safkan kaba kuma gittiği için acaba sentetiği mi, e, yadırgadı? Acaba bu iki bin kum sentetik değil de normal kaba kum olsaydı şurada üçüncülük, e, dördüncülük mü yazardı? Yani bu şekilde iki tane teorim var. O yüzden Katerina'yı her halükarda birinci safkan olarak sizlere öneriyorum ben. E, bunun dışında iki safkan daha önerim olacak. üç numaralı Sefam olsun. Çalışmalarını en çok beğendiğim safkan buydu. Ve altı numaralı Venice Ali Kaçmaz'la önereceğim diğer safkan. iki, üç, altı benim buradaki önerilerim.
Evet, üçüncü koşu şart dört yamaklara ait. Yamak bir, bir e, koşu. üç yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte koşulacak. bir numaralı Trilya e, start problemi var. iki numaralı Divine Speed ve üç numaralı Duello uzun aradan geliyorlar. beş numaralı Kimoland ve altı numaralı Sinasos e, bu grubun atları değil. E, dört numaralı Feyman abi kalıyor elimizde. O da tabii bir tık aşağıda aslında ama ben dört numaralı Feyman abi ve kalitesiyle bir numaralı Trilya. E, Trilya iki üç boyla geç çıksa bu grubu toplayabilir büyük ihtimal. E, bir dört olarak benim burada bir önerim oluştu. Çalışmalarında iki numaralı Devin Spate'i beğendim aslında. Çalışmaları güzeldi. yüz doksan bir günlük bir arası olduğu için ben geri plan attım. Aslında çalışmalarında diğer beğendiğim safkan da beş numaralı Kim Lond'tu ama e, yani grupta iş yapabileceğini de düşünmüyorum. Pek gücü yetebileceğini düşünmüyorum. E, benim buradaki önerim bir ve dört şeklinde. <coughs> Pardon. Evet, geldik dördüncü koşuya. E, satış bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte koşulacak. E, burada yedi numaralı Lirop Vedat Abiş'le en çok hoşuma giden safkan, çalışmalarında da çok hoşuma gitti. E, bunun dışında çok kısa vaktinizi alacağım arkadaşlar. Şöyle ki şöyle yapalım. Şunu bir izlettirelim. Yani atın akıcılığı, çalışmadaki formu ve hiçbir şekilde sürme veya kırbaç hiçbir şekilde yok. Tamamen kendi halinde. Sonlara doğru daha da hızlanıyor. Hiçbir teşvik görmeden. Yani şimdi ben burada on bir numaralı Antonio Star'da e, şeye koyacağım. Kendi şablonumu ekleyeceğim. yedi on bir geçeceğim burayı. Yani neden yazdık biz on biri e, dememek için burada on bir numaranın size çalışmasını gösterdim. Bunu dilerseniz yazarsınız. Dilemeyenler yedi numara e, Lirop e, benim için alternatif bir tek adayı burada. Evet, sekizinci koşu. E, bir kısa notta burada düşeceğim size. Bu da iki numaralı Celali Beyaz. E, bu safkanla ilgili bir kısa not düşeceğim. Önce bir çalışmasını izleyelim. Çok kısa. Bir sardıralım. Yani mükemmel değil. Öyle çok güzel bir çalışması yok. Sadece e, görsel anlamda böyle izletiyorum. E, başka bir not göstereceğim bu safkanla ilgili. E, atı sürmeden, kırbaç vurmadan gayet kendi halinde akıcı bir gidişatı var safkanın çalışmalarda. Tabii çalışmalarını kumda yapıyorlar.
Evet, bunu bu kadar izledik. Şimdi Tufan bin iki yüz çimi bir yirmi bir ile koşuyor Ankara'da. Celali Beyaz bin iki yüz çimi bir yirmi bir ile koşuyor Ankara'da. E, bu altıncı oluyor, öteki ikinci oluyor. Bu bir puan verilirken buraya yirmi bir puan veriliyor. E, Celali Beyaz Mehmet Nuri Sunkar eşliğinde çalışmış. Son çalışması da Mehmet Sunk-, Nuri Sunkar'la yapmış. Karaüzüm tam bir kumcu, Hazal Sultan kumcu, Kısrak babası Bozok kumcu. Şey pardon, özür diliyorum, çimci. Karaüzüm çimci, Hazal Sultan çimci, Bozok çimci. Yani tam bir çimci safkan. bir yirmi birlik derecesi var ikinci koşunun henüz. Ondan sonra bir altıncılığı daha yapmış burada. E, bin altı yüze çıkmış orada. Muhtemelen bin altı yüze işlemedi. Daha sonra kumlu işlememiş bu safkan. iki numaralı Celali Beyaz'da yazma sebebim bu. Yani, e, daha sonra böyle böcek yaptın gibi sözler <laughs> duyduğumda üzülüyorum. Ben bu şekilde bu atları öneriyorum. Ben çünkü kendi şablonumu koyacağım için böyle şeyler gördüğüm zaman sizlere de önermek mecburiyetinde hissediyorum kendimi. elli üç kilo. Bir kilo avantajı da var. Apranti indirimi de almış. Bir kilo avantajı da var. iki numaralı Celali Beyaz benim burada ilk tuttuğum safkan. Önlerde boş kalacak olan Altın Üzüm Vedat Abiş eşliğinde ikinci şans tanıdım safkan konumunda. Daha sonra altı numaralı Köylü Efem, dokuz numaralı Tufan ve on numaralı Deniz'in Kızı şeklinde bir sıralama oluştu. iki, bir, altı, dokuz, on benim buradaki sıralamam. Bu küçük bilgilendirmeleri dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ayrıca. Evet, altıncı koşu handikap yirmi bir, üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kum pistte koşulacak. altı numara Onyekuru dereceden Vedat Abiş'le e, derecesini beğendim. beş numaralı Hakan'ı çalışmasında e, benim için muhteşemdi. Ve yedi yaşında olması, şu an kendinden yaşça küçük safkanlarla start alıyor olması Hakan için de ayrıyetten bir artı parantez. Bunun yanında dört numara safkan ve yedi numara Rock Kingdom benim buradaki diğer önerilerim sizlere. E, altı, beş, dört, yedi benim buradaki önerilerim. Evet, yedinci koşu şartlı beş. dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. Burası karışık arkadaşlar. Ee, burası için affınıza sığınıyorum. on, on yaşında, dokuz yaşında, dokuz yaşında üç tane safkan. Yani dokuz yaşın ve üzeri üç tane safkan var. Erkmen, Aldremin ve Özyel. Bunun yanında dört yaşında da safkan var. beş yaşında da var, altı yaşında da var, yedi yaşında da var. Bir yaş aralıkları e, söz konusu. Kilo aralıkları da bir nebze e, burada söz konusu. Bunun yanında e, koşu kazanma karakteri yüzde çok fazla olan safkanlar yok. Bir Erkmen, bir de Tak Çarem. Koşu kazanma karakteri biraz da yüksek. Bir de güzel, güzel çocuk. Bunun yanında ben burada Özyel ve bir numaralı Tiskart ikisini ayırdım. iki, üç, dört, beş, yedi, üç, bu beş safkanı ayrımsız olarak şablonumu aldım.
Evet, sekizinci koşu handikap on altı. dört yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte. Benim safkanım burada iki numaralı Darius. E, Muhammed Özdemir'le beş kez koştu. iki kez e, kazanma başarısı gösterdi. iki bin metre ve üzeri çim pistlerde ben Darius'u her zaman öneririm. E, kalitesine inanıyorum safkanın. E, bu tür gruplarda işteyse. iki numaralı Darius benim için alternatif tek. E, bana göre buradaki tek e, rakibi bir kısrak olmasına rağmen beş numaralı Foto Kız'dır. Ben kendi kuponumda Darius'u tek bırakacağım. Evet, son ayak dokuzuncu koşu Maiden. üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre çim pistte Maiden'ın bir diğer ayağı e, dört numaralı Can Caner Ayhan Kurşun'la buranın en kaliteli safkanı konumunda şu an. Son koşusunda önermiştim. İkilisini almıştım. Ben ikilisini bulmuştuk. sekiz numaralı Mehmet Katı ikilisiyle beraber ikinci şans safkanımız ve on numaralı yedi Yaman Nevzat Demir'le üçüncü şans verdiğim safkan konumunda dört, sekiz, on son ayaktaki sıralamam. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben diğer programa geçiyorum. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler.